1 Eylül'den itibaren fındık alımı yapacağını açıklayan Toprak Mahsulleri Ofisi üreticiler için randevu sistemini aktif hale getirdi. Üreticiler TMO'nun internet sitesi üzerinden randevu alabiliyorlar.
Toprak Mahsulleri Ofisi 2001 yılı fındık alımını 1 Eylül'de başlatıyor. Ofis, www.tmo.gov.tr adresinden fındık alımı için randevu sistemini hizmete açtı. Fındığını TMO'nun internet sitesinden randevu alarak ofise satmak isteyenler öncelikle internetten www.tmo.gov.tr adresine girmeleri gerekiyor. Sonrasında ise sitenin ana sayfasında sol alt köşede bulunan ürün alım randevu düğmesinden randevu sayfasına giriş yapabiliyor. Açılan sayfa üzerine TC kimlik numaranızı girmeniz ve banka kartınız var mı, ÇKS kaydınız var mı gibi seçenekleri işaretlemeniz gerekiyor. Onaylıyorum kutucuğunu ve güvenlik kodunu da girdikten sonra size ait olan sayfa sistemde açılıyor. Açılan sayfada bilgilerinizi onaylamanızın ardından yeni kayıt seçeneğine tıklayarak sizin için uygun olan bir tarihe randevunuzu alabiliyorsunuz. Toprak Mahsulleri Ofisi bu dönem Ordu'da ilk etapta 9 ilçede fındık alımı gerçekleştirecek.